Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de mülteci sayısının çok fazla olduğu hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de en çok Suriyeli var. Bundan ziyade birçok yabancı mülteci insan var. Şu anda Türkiye'de mülteci sayısı çok fazla olduğu için bu en çok Türkiye'de işsizliğe sebep veriyor. Çünkü mülteci demek ucuz işçi demek. Mülteci demek fazladan kira almak, fazladan ücret almak demek. Maalesef Türkiye'de bu var. Ucuz çalıştırma, fazladan para alma gibi böyle kötü şeyler var. Ve en kötüsü de ucuz işçi çalıştırıldığı için istihdamı çok büyük darbeliyor. Ekonomiyi çok büyük darbeleyen bir konu. Yani bu mülteci konularının özellikle düzeltilmesi gerekiyor. Yoksa Türkiye Cumhuriyeti her önüne geleni aldıkça kendi vatandaşı zor duruma düşüyor. Niye Avrupa Birliği almıyor? Sadece Türkiye'ye para gönderiyor. Niye biz kağıt parçalarıyla mültecileri kendi ülkemizde tutarak ülkemize zarar veriyoruz? Yani burada Türkiye Cumhuriyeti mültecileri sadece kendi içerisinde parayla barındırmamalı. Yani bu mültecileri dünya paylaşmalı. Yoksa Türkiye ekonomisinde büyük bir darbe yiyecek mülteci ki yedi, daha fazla da yiyor. Bu mülteci konusunda doğru adımlar atılmalı. Yoksa ekonomik sıkıntılar gitgide büyüyecek. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.